Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fahme lena illa ma fahhamtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri yefkahu kavli ve ahlul ukdeten min lisani ve ufevvid emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbi edhilni mudhale sıdkı ve ahricni muhrace sıdkı ve cealli milledünke sultanen nasira. Rabbi zidni ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkelen ve teslimen ve tevfiden ve marifeten ve muhabbeten ve ışken ve iştiyaken ila ligaiken ve iffeten ve ismeten ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasan ve vefaen ve hafizeten ve fehmen ve idraken ve basireten ve samimiyeten ve istikameten ve sıhhaten ve afiyeten ve mükemmelen ve affen ve tammen ve kamilen daiman ebeden. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Mevlaya salli ve sellim daiman ebede. Ala habibike hayri halki küllihim. Huvel habibüllezi turce şefaatuhu likulli hevlin minel ahvali muhtahim. Amin. Hayırlı günler diliyorum inşallah. Asa-yı Musa'dan birinci bölümü okuyorduk. Birinci bölümü. Birinci bölümün birincisini inşallah okuyalım bugün derim. Diyor ki birincisinde, başlangıçta bir ön söz bölümü var. Orada diyor ki Denizli hapsinin bir meyvesidir. Yani Denizli hapsin, hapishanesindeyken yazıldı. Hapus, hapishane biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam'ın hapishaneye girmesi vesilesiyle hapislerin piri Yusuf Aleyhisselam. Onun için Medrese-i Yusufiye denilir hapishaneye de. Ee, Üstad Hazretleri de diyor ki buradakilere de hem ders vermek, hem onlarla bir şey öğrenmek, hem de bir şeyler anlatmak adına bu yazıldı. İki cuma gününün meyvesidir diyor bu şey, bir meyvedir, hapishanenin meyvesidir ama iki cuma gününde yazılmıştır. Şimdi iki cuma gününde yazıldı dediğinin, cuma gününün meyvesi dediği bölümleri biz okumaya kalktığımızda haftanın ikisinde koysak gene de yetiştiremeyiz. Demek ki Rabbim bir kolaylık, Rabbim zamanla bir bereket veriyor. Dördüncü sözde izahı bulunan Her gün yirmi dört saat, her dördüncü sözde izahı bulunan, sözlerdeki dördüncü sözde izahı bulunan, her gün yirmi dört saat sermayeyi hayat, hayat sermayesi Halikimiz bize ihsan ediyor. Yaratıcımız bize her gün yirmi dört saat hayat sermayesini bize ihsan ediyor. Karşılıksız olarak bize bunu vermiş. Her gün yirmi dört saatimizi Allah Celle Celaluhu hiç kesmeden yirmi dört saatimizi bize veriyor. Ta ki bu verdiği yirmi dört saatle iki hayatımıza lazım gelen şeyler hem dünya hayatına hem de ebedi hayata, kabir hayatına, berzah hayatına ve ebedi hayata lazım şeyler o sermaye ile alınsın. Nedir verdiği o sermaye? yirmi dört saat zaman veriyor. yirmi dört saat veriyor. Bu hayat sermayesi olarak günlük veriyor. Diyor ki hem bu alemde ihtiyaçlarını karşıla bu yirmi dört saatle, hem de öteki alem için lazım olacak şeylerin malzemelerini al diyor. Dördüncü sözde anlatıyor bunu. Bu kadarcık bir özet verdi Üstad Hazretleri dördüncü sözden. yirmi dört saatlik sermaye, yirmi dört saatlik sermaye ile bu dünya ve öteki dünya saadeti için lazım olacak şeyleri bu yirmi dört saatlik sermaye ile al dedi. İnşallah dördüncü söze dönüp başka bir zaman okuyacağız dördüncü sözü de. Ama dördüncü söz, hepsi öyle tabii de şimdi dördüncü söz konu açıldığı için dördüncü sözü diyorum. Ben ilk defa okuduğumda değil, ilk defa okumadan önce ben de dinledim baştan. Anlatanlar veyahut da okuyanlar oldu, onlardan dinledim. İlk defa dördüncü sözü dinlediğimde aman Allah'ım demiştim, aman Allah'ım bu ancak bu kadar güzel anlatılabilir. O kadar aklımı, fikrimi yatırdı ki bu işe. Yani bu bu kadar gerçek olarak, bu kadar insana inandırıcı olarak böyle anlatıla, anlatılabilir ya da böyle yazılabilir. Ve o anlattılar tabii, o günkü konu geçti. Ben artık ondan sonra her gittiğim yerde başka bir şey bilmiyorum. Sadece bir tek dördüncü sözü. Demek ki ilk gittiğimde dördüncü sözümü okumuştuk. Neyse bilemiyorum. Her gittiğim yerde bir konuyu getirip dördüncü sözde orada dinlediğim şey yirmi dört saat sermaye, yirmi dört saatinin saati hem dünya hayatı için hem de ahiret hayatı için kazanma, ahiret hayatını kazanmak için kullanma diye orada duyduklarımı, orada dinlediklerimi başkalarıyla paylaşmıştım. Şimdi bu paylaşma, başkalarıyla paylaşma öğrenmenin bir yolu. Yani tamam, okuyarak öğreniyorsun, dinleyerek öğreniyorsun ama en iyi öğrenme öğretirken öğrenme.
Başkasına öğretirken eksiğin varsa bir şekilde tamamlamaya da gayret ediyorsun. Ona göre de daha dikkatli oluyorsun. Ayrıca öğrenmenin bir yolu dedik ama emri bil maruf nehyanil münker noktasında da güzel ve hayırlı olanı emretme, yasak olandan da uzaklaştırma yönüyle de farz ötesi farz. Eşhedü en la ilahe illallah. Şahitlik ederim Allah'ım. Sen varsın noktasında farz ötesi farza da uymuş oluyoruz. Onun için duyduklarımızı, dinlediklerimizi, okuduklarımızı mutlaka bir başkasıyla paylaşmak çok önemli o anlamda inşallah.
Kendimi geliştireyim de ondan sonra anlatayım ya da ondan sonra milletle paylaşayım demiş olmak doğru değil mi o zaman?
Kendimi yetiştireyim de ondan sonra anlatayım dediğimiz zaman, dediğimiz zaman yani ne kadar yetiştirdiğimi ne zaman farkına varacağım? İnsan ömrü demiştik ya, hayat kısa. Yani ömür kısa. Ben tamamlayayım da ondan sonra da anlatayım dersem yarı yolda takılıp kalabilirim daha o noktaya gelmeden. Halbuki ben öğrendiğimi bir başkasıyla paylaşırken kervan yolda düzülür denilir. Onun için o kervanı yolda düzmek için aldığın, öğrendiğin, bildiğin şeyleri mutlaka paylaşma. Yeni bilgileri aldıkça da yeni bilgileri tekrar paylaşma. Onun için sonuna kadar beklemek, beklemeye ömrümüz de yetmeyebilir, gücümüz de yetmeyebilir. Ne zaman öğrenmişsek onu mutlaka kimle... Şimdi ben ilk defa şey yaptığımda diyeyim ki Kur'an kursuna gidiyordum. Kur'an kursundaki oradakilere ben öğrendiğimi mutlaka gittiğimde onlarla paylaşırdım. Ama üç çocuk yan yana oturuyor görsem onlara mutlaka bir şey okuyayım isterdim. Geldiği zaman sırası, şimdi yeğenlerime okuduğumu ne kadar anaokuluna bile gitmiyorlar. Okudum bir şeyler onlara yeni okumaya başladığımda. Bir kış günüydü de. Memleketimizde oturuyoruz. Bir kış gününde üç dört tane yeğenim var. Hiçbirisi okula gitmiyor daha. Hepsi küçük. Bir tane benim kendi kızım. Üç tanesi de yeğenim. Oturdular. Ben onlara bir şey okuyorum. Neyi okuyorum? Hani Kastamonu'daki üstadın kız öğrenci, lisenin bahçesindeki kız öğrencileriyle olan gördüğü olayları oradakini onu anlatıyorum. Küçücük çocuklar bunlar hepsi de. Şimdi okuduk belirli bir noktaya kadar. Okuduk. Küçük bir yerde oturuyoruz. Evimiz so- o, o anda ev sobalı. Çocuklarla beraber sobanın arkasına oturduk, okuyoruz bunu. Misafir geldi. E, misafir gelince misafirin yanında da okumak olmadı, hoş geldin deyip onu misafiri alıp kitabı da kapattık. Belirli bir yerde kaldı. Sonra da kaldı tabii, okumadık. Aradan belki üç ay, dört ay geçmişti.
Küçük olan yeğenlerimden bir tanesi geldi. Hala hala dedi. Ne oldu o kızların sonu sonra? O kızlar hani bahçede oynuyorlardı ya. Ne oldu sonrası? Yani sen farkına varmasak bile, biz farkına varmasak bile alıp Üstad Hazretleri bize olaylara alışılmışın dışında bir gözle gösterdiği için ne oldu merak etti. Şimdi çocuk bile merak ettiğine göre hepimizde o merak var. Aslında her günkü olaylar bizim gördüğümüz, yaşadığımız olaylar. Ama biz onlara alıştık. Nasıl olsa oluyor. Nasıl olsa bahçedekiler oynuyorlar. Başka bir farklı gözle bakmıyorum ki oradakilere, çocukların oynamasına, beden eğitimi yapan çocuklara. Veyahut da bahçedeki açan çiçeğe, kiraz ağacına. Tam kiraz ağaçlarının açma mevsimi şimdi. Her taraf çiçek. Veyahut da biraz sonra da bir, bir süre sonra da her taraf meyve olacak. Nasıl olsa çiçek açıyor. Nasıl olsa meyve veriyor. Nasıl olsa güneş doğuyor. Ben hep alıştığım gözle bakıyorum. Ama bir alışılmışın dışına çıktığım zaman her şey fevkalade. Onun için paylaşma illahi. Bir de alfabe yirmi dokuz harf. Hani senin dediğin noktada sonunu bekleyelim mi? yirmi dokuz harfin A'dan Z'ye kadar öğreneyim de sonra anlatayım dersen Z'ye kadar ben öğrenemeyebilirim. A'yı öğrendiysem A'yı paylaşırım. B'yi öğrendiysem B'yi, Z'ye gelirsem de inşallah.